EuroLeague takım analizinden herkese merhabalar. Üçüncü bölümle karşınızdayız. Ben Umut Akıncıoğlu, Sarper Can Ayaz'la birlikte Armani Milano'yu konuşacağız. Bizim için önemli takımlardan bir tanesi. İki temsilcimizin de muhtemel rakiplerinden birisi. Sarper, hoş geldin.
Umut, hoş bulduk. Milano için buradayız.
Sarper, şimdi C S K A Moskova'yı bitirdik. Maccabi'yi bitirdik. Ve sırada aslında bizim direkt rakiplerimizden birisi. Hem Fenerbahçe Beko hem Anadolu Efes'in direkt rakiplerimizden birisi. Şampiyonluğa oynayacaksak iki, iki takımımız da direkt rakiplerimizden birisi. Benim bu transfer sezonunda Sarper, izleyicilerimizden de yorumlar geldi. Soru cevap yayınlarında vesaire. Çok fazla anlayamadığım bir transfer politikası oldu. Yani şöyle, giden önemli isimler var, gelen önemli isimler var, gelen potansiyelli önemli isimler de var. Daha önce EuroLeague tecrübesi yaşamamış ama e, bakalım Koç da Messina. E, Barış abiye de buradan sevgiler. Barış abi çok beğenmez Messina'yı ama ne diyorsun? Bir genel yorumunu alayım Milano ile ilgili, ardından detaylandıralım.
Barış Güney'le aslında konuşmamız lazımdı Milano analizinde. Neyse artık sezon içerisinde kaldı o iş.
Evet. Barış abiye kalsa on üçüncü bitirir Milano.
<laughs> O vardı. Ee, onun biraz galiba yıllık ücretinden, maaşından kaçtıklarında kaçtılar diye düşünüyorum. Ama genel anlamda oturmuş bir kadro var. Bu sezon daha da büyük hedeflere yürümek isteyen bir Milano takımı var bence.
Şimdi Milano ekibi bu sezonda yine parayı kıydı. Ondan kaçmadılar. Şimdi gelen isimlerden başlayalım o zaman. Devon Hall geldi. Bros Basket'ten. E, ben beğendiğim bir transfer bu ve özellikle EuroLeague performansını çok beklediğim bir oyuncu. Fırsatı buldu. Biraz daha hani Kevin Punter'ın arkasına geldiler. Troy Daniels ve Jerian Grant birlikte oradaki kısa rotasyonu hep birlikte değerlendireceğiz zaten. Dinos Mitoğlu geldi Sarper. Mitoğlu benim bu Euroleague'de her zaman ana oyuncu olmaz. Backup'ın backup'ı da olmaz ama iyi bir rotasyon oyuncusu olur. Mitoğlu her zaman kadronda görmek isteyeceğin oyunculardan birisidir. Ricci geldi. Gianpaolo Ricci. Ben bunu daha önceki yayında da bahsettim. Bu se- e, İtalya milli takımında gördük Ricci'yi. E, otuz yaşında Djordjevic'in eski öğrencisi. Bu Virtus Bologna maçlarını Djordjevic için izlerken Ricci'yi o çok güzel kullanmış. E, biraz daha EuroLeague seviyesine buradan çıkmış. Anladığım kadarıyla da Bologna mağlubiyetleri Ricci hem Euroleague'de rotasyon, işte kendi liglerinde de ana oyuncu olarak da kullanabilecekleri, lig içinde iyi bir hamle gördükleri için Ricci e, değer katar diye düşünüyorum ben e, Milano'ya. Nicola Melli geldi. Zaten ana başlığımızdan birisi Melli olacak. Melli'yi konuşacağız. Davide Alviti geldi. Alviti bence lig için geldi. Çok fazla e, yani rotasyona girer diye düşünüyorum ama orada bir beş oyuncu ana rotasyonu var. üç numarada Alviti'yi de merak ediyorum. Euroleague'de süre bulsa ne yapacak? Ama en çok merak ettiğim iki oyuncu. Bir Troy Daniels. Ee, bakalım Euroleague'de neler verecek. Eğer Daniels ne verirse bence e, Milano biraz da onu yapacak. Çünkü Malcolm Delaney'nin arkasında ne kadar performans verebilecek, bunu merak ediyorum. Ve Jerian Grant Bu iki oyuncu Kevin Punter'ın muadilleri gibi duruyor şu anda. Ondan alınan beklenti, ondan alınan verimi bu iki oyuncudan ne kadar alabilecek Koç Messina merak ediyorum. Ee, gelen oyunculara yorumun yoksa hemen uzunlardan başlamak istiyorum. Oradan kısalara doğru gidelim.
Ben geçen sezon Milano'da dört numaraya Jack Lee, Zach LeDay harici oyuncu yazamıyorum. Yok yani Zach LeDay harici dört numaraya yazabileceğim bir oyuncu yok Milano'da. Ve Zach LeDay'den de yine ortalama katkı aldılar. Ha. Çok da aman aman bir katkı aldıklarını düşünmüyorum.
Sen Datome'yi falan beğenmiyorsun yani geçen sezonki.
Datome, Datome saf bir dört numara değil ki. Datome'yi genelde üç numarada falan tercih ediyordu.
Olsun.
dört numaraya sıkıştığı zaman atıyordu Datome'yi.
Evet.
Net bir saf bir dört numarası mesela yoktu Milano'nun bence.
Hmm.
dört numarada oynatabileceği bir oyun.
Sen net.
Tartışmasız isim olarak diyorum.
Ha, anladım anladım tamam. Orada
E şimdi bu sezon ne yaptılar? Bu sezon ne yaptılar? Onu yaptılar işte. Nicolo Melli oyun gücü yüksek, oyun aklı yüksek bir Nicolo Melli. Zekası bence üst düzey. Bakalım o zekası işte tekrar e, N B A gördükten sonra burada devam edebilecek mi? Onu da bilmiyoruz tabii ama şimdi oyun zekası yüksek bir Melli.
eder eder.
Bıraktığımız yerden devam edelim o zaman. Oyun zekası yüksek bir Melli. E, işte Panathinaikos'tan gelen Mitoğlu'nu sen yorumladın. Keza orada yine bence yine Panathinaikos düzeninde o da tartışmasız bir dört numara performans çiziyordu Mitoğlu. Yani dört numarayı Mitoğlu ve e, Melli ile artık kapattılar. Yeri gelecek orada tekrar yine sezon içerisinde tabii Datome'yi izleyeceğiz. Yani Datome'yi de ben burada eleştiririm Umut. Geçen sene verdiği performans da benim için soru işareti Datome'nin. Genel anlamda bir dört numara sıkıntısı vardı bence Milano'da. O dört numara sıkıntısını Messina, Melli ve Mitoğlu'yla halletmiş gibi duruyor şu transfer döneminde.
beş numarada şimdi Kyle Hines ve Tarczewski'yi görecek izleyicilerimiz rotasyonda. Bir de Biliga'yı görecekler. Ee, şimdi beş numarada Tarczewski'nin kalacağını varsayıyor herkes. N B A'de kontrat arıyor ama bulamayıp Milano'da kalacağını söylüyor herkes. Belki biz programı yayına koyduğumuz anda da e, kalmış olur, resmi açıklamada gelir. Kyle Hines, Kaleb Tarczewski ikilisi yeterli mi peki beş numarada?
Bence yine hedef playoff'sa bence yetersiz. Neden yetersiz?
Final Four'sa.
Abi Final Four, pardon pardon Final Four soru düzeltiyorum.
Playoff'a yeterli bence.
Teşekkürler. Bence Karl Heinz C S K A'daki performansını ilk sezonda Milano'da yansıttı mı? Bence yansıtamadı.
Bence de.
Yani çok istikrarlı bir Karl Heinz gördüğümüzü düşünmüyorum ben. İşin özellikle hücum kısmında. Şimdi bu sezon Karl Heinz'ın e, ilerleyen yaşı da var. Bu yaşa rağmen verebileceği bence ekstra performans bir soru işareti. Bir Dunston'la kıyaslayamam Umut. Orası çok uç bir örnek olur. Ama Dunston'a yakın bir performans. Hani nasıl yapmıştı ya. Belki Messina'dan da anlık maçlık performanslar bekleyebiliriz orada. Melli beş numara izleyeceğimiz karşılaşmalarda olabilir.
Şimdi oyuncu profillerine bakmak lazım. Ben senin bıraktığın yerden devam edeyim. Nicola Melli beş koyarsın, arkasına Datome yaparsın. üçe Shavon Shields, işte Malcolm Delaney ile işte oraya başka Rodriguez, Rodriguez değil de Sergio değil de mesela Troy Daniels'ı attın. İki pır pır kısa, bir tane dengeleyici Shields, biraz daha şut atan ve post-up oyunları da olan Melli ve Datome.
Bir seçenek. E, döndün Melli Tarczewski yaptın, başka bir uzun. Arkasını işte Sergio Rodriguez vesaire. Hani artık seçeneği bol. Maç içerisindeki senaryoları bol. Şimdi biz geçen sezon Milano Fenerbahçe Beko maçını hatırlıyoruz. Fenerbahçe Beko'nun çok etkili oynadığı maçı. Messina tıkanmıştı artık. Ki ben şunu söylüyordum. Milano ile eşleşirsek Fenerbahçe Beko cephesinde playoff'larda bütün seçenekler işte takım Covid olmadı, Veseli sakatlanmadı seçeneklerde Milano ile Final Four yapacağımızı düşünüyordum ben. Çünkü seçenekleri azdı. A oyunu oynayacak oyuncular var. B oyunu oynayacak oyuncular var. İkisine de cevap üretebilecek bir karşıda koç vardı, Kokoşkov. Ama şimdi C'yi bulamıyordu veya işte Kokoşkov'u çık diğer koçlara gel. Jasikevicius'u, Ergin Ataman'ı vesaire. Ama şimdi A'yı oynatabilirsin, B'yi oynatabilirsin, C'yi oynatabilirsin. Zorlarsan D'yi bile dört farklı sistemi oynatabileceğin oyuncu kadrosu oldu elinde. Çünkü Troy Daniels, Daniels hamlesi, Devon Hall hamlesi, Jerian Grant hamlesi bunları sana sunuyor. Oyuncular ne verecek Euroleague'de göreceğiz. Ne seviyeye çıkabilecekler göreceğiz ama oyuncuların skalası geniş. İşte buradan ben yavaş yavaş kısalara getirmeye çalışıyorum. Uzunlar sana bir seçenek sunuyor Sarper. Kısalara geldiğimizde guard rotasyonu Sergio Rodriguez. Hatta guard değil direkt kısalar olarak sayayım. Çünkü bu oyuncular da bir iki oynayabilecek karışık oyuncular.
Evet evet. Hepsi hepsi oynuyor evet.
Sergio Rodriguez, Malcolm Delaney, Troy Daniels, Devon Hall, Jerian Grant beş, Shavon Shields altı. İşte üç numaraya mesela ben Alviti'yi yazamıyorum veya Ricky'yi de net koyamıyorum Shavon Shields etkisi. üç numarayı konuşacağım, soracağım sana ama bir, iki ve az buçuk üçten elinde beş altı tane oyuncu var. Neydi artık yeni moda tez? Anadolu Efes'in çok etkili dört tane kısası var. Arkasına getireceği James Anderson vesaire. Herkes buna çözüm buluyor. Hem rakam olarak hem oyuncu kalitesi olarak. Peki Milano sence buna çözüm buldu mu?
Şimdi burada çıkan oyuncuya da bir bakmak lazım. Punter çıktı tabii. Punter çıkar çıkmaz hepimiz biz Allah Allah dedik. Yani Kevin Punter.
Bir de Partizan yapması.
Tabii tabii Kevin Punter nasıl çıkar? İşte. Ama burada işte sözleşme detaylarını falan bilmediğimizde çok fazla bir yorum yapamıyorum. Üzerine konuşamıyorum. Ama giren oyuncular sanki bana Umut biraz yani telaş oyuncularıymış gibi mi geldi? Bilmiyorum. Sana onu da soracağım. Yani Devon Hall'u da biliyorsun. Ya orayı biz bir şekilde hani Punter çıktıktan sonra dolduralım. Biraz panik ve telaş transferleri gibi mi e, geldi diye düşünmüyor değilim. Evet, kısa rotasyonu doldu. Katılıyorum. Ya özellikle şimdi orada bir Kevin Punter'ın gidişiyle beraber aslında oradaki oradan kısalardan aldığın skor katkısını artık dört numarada rahat bir şekilde Melli ile kapatabilirsin o skor açığını. dört numarada kapatabilirsin. Ama o skor açığını aynı zamanda işte Devon Hall'le e, Daniels'la kapatabilir misin? Orada ufak bir soru işaretim var.
Ben şimdi Devon Hall'u Almanya'dan ağırlıklı değil de Sarper G League'den ağırlıklı tanıyorum. Çünkü Marial Shayok analizlerini yaparken Devon Hall'u da seyretme fırsatım oldu. Şimdi Devon Hall artık Euroleague'deki Amerikalı kısa oyuncularda şuna gidilecek. Wade Baldwin Artık yeni tarzda. Çünkü Shane Larkin'in tuttuğunu gördüler. Mental düzgün hali Mike James'in tuttuğunu gördüler. Bu tarz oyuncular tutuyor Sarper. Pır pır, Wade Baldwin, Shane Larkin'giller, Mike James'ler biraz daha buna yönelmişler. Ben Devon Hall'u G League'de izlerken tabii G League'in savunması kusurludur. Ee, ama oyuncular yeteneklidir. Öne çıkan bir oyuncuydu. Marial Shayok'tan dolayı izlemiştim. Soru işareti gibi durabilir. Dersin ki EuroLeague tecrübesi olmayan oyunculara gitmişler genellikle. İşte baktığında Troy Daniels diyeceksin. İşte Jerian Grant diyeceksin. Yani şuradaki tez önemli. Bana izleyicimiz başkası. Ya Umut, Troy Daniels tamam potansiyelini görmüşsün. Jerian Grant görmüşsün. Devon Hall görmüşsün. Ama bu adamların bir kere EuroLeague tecrübesi nedir? Şimdi EuroLeague tecrübeleri yok. Bu adamların yetenekleri var ama Euroleague'de biz kaç tane yetenekli oyuncu gördük patlamayan? Amerikalıların çoğu yetenekli zaten diye de bir Milano scoutlarından geçtiyse Sarper zaten kıymetli. İki, bu oyuncuların en önemli özellikleri oynadıkları lige damga vurup gelen oyuncular. Devon Hall Almanya'ya damga vurup geldi. Troy Daniels'ı N B A'den getirdin. Amerika'dan getirdiğin oyuncunun burada tutmamış hali bile sana fark yaratıyor. Evet, ne kadar Kevin Punter olur soru işareti. Yani Punter'dan çıkıldığı için bu oyuncular aslında soru işareti koyuyor. Biraz Maccabi videosuna atıfta bulunayım. Maccabi de benzer hamleler yaptı. İşte Maccabi bunların B sınıf oyuncularına gitti. Bunlar da A sınıf. O yüzden tutma ihtimalleri daha yüksek yetenek anlamında. Messina'yı ben Troy Daniels'ı Amerika'da gözüne kestiğini düşünüyorum. N B A'deyken gözüne kestiğini düşünüyorum. O yüzden Troy Daniels'a çok rahat bir şeyim var. Bir de yedekleyecekleri oyuncu Malcolm Delaney, ondan sonra Sergio Rodriguez, ki Rodriguez de burada rotasyona girer, sakatlık. Bence ma-, şeyin, Milano'nun kadrosu hala Final Four kadrosu. Yani ben Milano'yu yine dörde beşe koyuyorum. Yani Messina'yı Barış abi beğenmez. Ben de çok tuttuğum bir koç değil ama bence Euroleague'in başarılı, yani zaten efsane koçluğundan da performans anlamında gidersek de form durumu olarak da top beşteki koçlardan birisi. Hemen listelemeye başladım mı? Evet, Messina hemen dört beşte aklına gelen oyun sistemiyle de yazabileceğin. Bence bu sefer kendisine göre kadro kurdu Messina. Ben buna inanıyorum. Yani Messina kendi oynatmak istediği oyuncuları kadrosunu kurduğu için bence başarılı olabilecek gibi Milano beni heyecanlandırıyor. Kısaları bir tane üç numara Shavon Shields. Evet, ben de beğeniyorum Shields. Beğendiğim oyunculardan birisi. Katkı veren oyunculardan birisi ama şimdi orada
Dağınık biraz, dağınık Umut.
dağınık ama toparlayıcı, çünkü kısaların atat kısalar. Shavon Shields'de atı var, oynatıcısı da var. Oyun ritmini de tutan oyunculardan birisi. Sezon uzun. Biz bunu kendi takımında tecrübe ettik. Koronası var Sarper. Sakatlığı var. Yani bir sorun çıkabilir. Nereden baksan bütün şeyler dahil, ligler, Euroleague, şunlar, Final Four'a gidecek düşünürsek Milano o cepheler. Yani nereden baksan yetmiş maça çıkacak bu oyuncu kadrosu.
Ki zaten e, Delaney falan, Malcolm Delaney falan sakatlanmaya da meyilli oyuncular Umut. Ve sakatlandıkları zaman nereden baksan bir iki üç ay ortalarda olmayan oyuncular.
Tabii. Bak bir ve ikiyi çözüyorsun. bir ve ikide elinde beş altı tane oyuncu var kullanabileceğin. Ama
Aslında sıkıntısı şu, hani oyuncuya güvenip getiriyordur tabii, büyük saygım var buna. Ama yani oyun içerisindeki maç anındaki o süre paylaşımı sıkıntı olmuyor mu Messina'nın? Bunu geçen sezon biz gördük.
mesela unutuyor.
Yanında evet evet yanında unuttuğu oyuncular çok oldu mesela.
Troy Daniels, tamam bu sezon güvenebilir belki bu oyuncuya ama mesela yanında unutacağı en az üç dört maç olacaktır Umut. Bunu da konuşacağız sene içinde bak.
Tabii. Karadeniz inadı diye bir şey vardır ya. Şenol Güneş'ten çok gördüğümüz. Şimdi inat ediyor. Bir beş gitmediğini görüyor. Mesela geçen sezon seride F, özellikle F dört maçında o kadar kısa hamlesi var ki. Mesela Fenerbahçe maçına atıfta
Hem yaşı da vardı artık hem artık daha EuroLeague oyuncusu değildi. Bunu bize gösteriyordu. Ha, elin, sezon içerisinde elinden gelenin bence en iyisini yaptığını düşünüyorum. Final Four'daki Barcelona serisinde mesela çok kritik şutları vardı. Çok kritik, yani sorumluluk almaktan da kaçınmamıştı aslında. Özellikle ilk yarıda. Hedef Final Four'sa yine tartışılmayacak bir üç numara tercihi olması lazım. Ha, diyeceksin ki bu sefer işte Sarper tartışılmayacak beş numara, tartışılmayacak üç numara. Hani bu takımın da bir mali kriterleri var kardeşim de diyebilirsin. Ama bu saatten sonra işte nasıl bir üç numaraya gidilebilir bilmiyorum ama biraz daha hani skorer yönü yüksek bir üç numara tercihimiz olabilir burada ama sanki orada çok da transfer gelmeyecekmiş gibi geliyor bana Umut. Yani orada acaba Ricky'ye mi güvenecek Messina bilmiyorum.
şimdi ben de biraz senin tarafındayım. Sanki transfer gelmeyecek gibi. Çünkü kadroda da epey oyuncu oldu. Şimdi sezon uzun. Sezon içerisinde değişkenlikler çok fazla olacak. Ee, şimdi biz burada yorum yapıyoruz. Şu oyuncu olur, bu oyuncular olur ama yani sezon içerisinde düşüşler, çıkışlar, maç maç performanslar, hiç beklenmedik mağlubiyetler, koç krizleri olur mu? Şimdi bunlara bakılacak ama Maccabi videosunda söylemiştin galiba Sarper, şunu demiştin. Artık N B A Euroleague'den o kadar çok yıldız oyuncu koparmaya başladı ki son Bolmaro haberleri de çıktı. Yani baksana Elia Brandt'lar bile gidiyor artık N B A'ye. Yani böyle olunca Troy Daniels, Devon Hall, hadi Troy Daniels N B A'den geldi. Devon Hall, Jerian Grant gibi Avrupa'daki EuroLeague tecrübesi olmayan Amerikalılar, kendi liglerinde çok etkili olan Amerikalılar artık takımlar denemek zorunda kalıyorlar. İşte Merrill Shayak hamlesi boşuna gelmedi Fenerbahçe'den. Artık büyük takımların da bunu denediklerini görüyoruz. Önceden F dört veya ilk altı hedefleyen takımlar bu hamlelere çok gitmezdi. Giderlerse bir hamle yaparlardı. dört beşe kadar çıkarmazlardı bu rakamı. Artık bunu zorluyorlar.
Yine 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 C S K A videomuzda da burada atıfta bulunabiliriz. Yani boş boşuna Lundberg hamlesi yapmadı yine C S K A takımı.
Tabii.
O Lundberg bile gitti. İşte N B A'yi zorladı bir, yani bir bakış attı N B A'ye. Olmadı, geri döndü. Yani olacaktır da illa ama yani e, işin aslı takımlar bu tarz oyunculara, bu tarz kumar oynamaları artık e, daha da alışmalı Umut.
Biraz da işin tahmin kısmından takımlar ne beklenti olur ona gelelim. E, izleyicimize burada pas atalım hemen. İzliyorsanız şu an videoyu beğenirseniz çok seviniriz. Abone olmadıysanız olursanız mutlu oluruz. Ve yoruma şu ana kadarki konuştuğumuz kısımda Milano için siz ne düşünüyorsunuz? Eklerseniz sevinirim. Biraz Sarper'le işin tahmin kısmına doğru geçelim. Sarper, ben ligi normal sezonu dört beşte bitireceklerini düşünüyorum. Yani Milano'nun üç olur mu? Yine zorlarlar ama sanki dört beş daha gerçekçi gibi duruyor. Bir Final Four'da da kolay kolay pes etmezler. Yine oranın adaylarından gibi duruyor Milano. Sen ne düşünüyorsun?
Dediğim gibi ben biraz uzun rotasyonu da yetersiz bulduğumdan sezon içerisinde biraz daha hani istikrarsız bir Milano bekleyen taraftayım. Evet, oturmuş kadro dedim. Evet, dört numara tercihine de atıfta bulundum. Ama hala sanki orada beş numarada bir sıkıntı görüyorum. O yüzden yani beş altı civarına yazıyorum. Çünkü dört beşe de hani böyle bir C S K A Fenerbahçe beklentim vardı. Yani beş altı, yani dört beş altı C S K A Fenerbahçe Milano üçlemesi olursa şaşırmam olur.
Hmm. Ama bak şimdi beş numara beş numara diyorsun da Sarper. bir numara yani kısalar bir ve iki oynayanlar. Bunlar atan oyuncular. Malcolm Delaney, Troy Daniels, Devon Hall'u, ona Jerian Grant biraz oynatan orada. Ya Sergio Rodriguez'i bile atan, artık oynatan kısmını geçtim. E, dört numara atıyor, Melli atıyor, Datome atıyor, Mitoğlu e, o işin emek kısmında olan. E şimdi sen beş numaraya da böyle ne bileyim Sertaç gibi veya daha böyle efektif beş, işte Brandon Davies gibi beş numara olsan bu takımda o zaman sahaya beş tane top verelim. beş topla çıksınlar. Kenarda da Messina sektirsin. altı top. O olmaz ki yani. Kadro matematiğinde bence beş numara Kyle Hines, Tarczewski gibi biraz daha e, çemberi koruyan, oraya korku veren, ikili oyunlarda kısaları rahatlatan ve alan açan oyuncular olduğu için ben de yeterli gördüm. Ha, sakatlık olur, sakatlık olur sayılı, sayı anlamında evet kısa yani Paul Biliga'dan nasıl katkı alacaksın bilmiyorum.
Ya ben işin,
Sakatlık olursa ama onlara sezon içi takviye yaparsın.
işin sayı kısmı anlamında demedim zaten Umut. Yani işin tabii savunma kısmı da önemli. Önümüze konuluyor ama yani burada Karl Heinz'ın çıkabileceği maksimum seviye benim için beni merak ettiriyor.
Hı.
Tamam, bu adamın sürekli Final Four görmesine alıştı bu bünyeler. Olympiakos'larda, C S K A'larda. Ama yani bu sezon verebileceği performans benim için bir soru işareti Heinz'in. Tabii ki de kaliteli bir oyuncudur Heinz. Ona herhalde bir lafım yok. Ama yani bu sezon verebileceği performans benim için soru işareti yahu.
Ha, Dunston'la
Tarczewski de keza öyle. Yani bak Tarczewski de keza öyle. Geçen sezon tercih etmediği, çok da aman aman hani e, düşünmediği bir oyuncuydu Messina'nın. Şimdi ne oldu da bir anda hani orada Tarczewski, Hines ikilisi benim ana beş numaradaki ana ikilimdir dedi Messina. Buraya sadece kafa yoruyorum.
o zaman yani Hines'le Dunston'ı biz şu an eşit diyoruz. Yani Dunston'a koyduğumuz soru işareti sen Hines'e de koyuyorsun. Bence haklı bir soru işareti. E, çünkü performansların geçen sezon nasıl düşebildiğini gördük iki oyuncuda da yaşlardan gereği. Tarczewski, ya ben Tarczewski'de senin kadar şüphelerim yok. Ben orada biraz rakamsal olarak baktığımda sanki eğer beklediğin gibi Hines düştü, bir yeterli katkı veremedi. Tarczewski ortanın vasatının biraz üstü. Rakam olarak orada üçüncü oyuncu da bulman lazım. Melli'yi çekebilir, alternatif olabilir. Peki o zaman son şampiyonluğa da kıyaslayıp yavaş yavaş kapatalım. Yapılan transferler, kısaların çokluğu ve uzun transferleri son şampiyonu yenebilecek, Anadolu Efes'i yenebilecek bir kadro kurabildi mi Messina?
Ya kısalar olarak hala ben yani bu oyuncuları bir EuroLeague arenasında görmemiz lazım diye düşünüyorum Umut.
Olmuş takım başka.
Yani nasıl? Tabii tabii. Evet evet. Olmuş takım başka. Ben hala tabii özellikle kısalarla kıyasladığımızda Anadolu Efes'in bir adım önde olduğunu, hatta bir buçuk adım önde olduğunu e, söyleyebilirim.
Ben de.
Uzun rotasyonuna baktığımızda şu anda bir tarafta Pleiss Dunston, bir tarafta Tarczewski Karl-Heinz. elli bir kırk dokuz derim biliyor musun Umut? elli bir kırk dokuz Milano derim.
Evet. Ben de yani hatta elli buçuk kırk dokuz buçuk gibi yani. Ya kimse de itiraz etmem.
Aklımdan geçen rakam elli buçuk kırk dokuz buçuk.
<laughs> Yani, şimdi çünkü şundan Sarper, yani koy iki oyuncu da hepimiz toplanalım, herkes seçsin.
<laughs>
Bana deser ki ya ben Dunston Pleiss seçerim diyene de itiraz etmem. Haklı yanlarını bulurum Pleiss kullanışına Ergin Ataman'ın.
Evet, evet, evet.
Tarczewski hangisi seçene de itiraz etmem. Çünkü nereden baksan konsol oyunlarında şey vardır ya, overall'lar yetmiş dokuza yetmiş bir.
Tabii.
Sanki dengeli gibi. O yüzden ben de itiraz etmem.
Çok yakınlar.
Eklemek istediklerim var mı?
Şimdi ilerleyen günlerde mesela şampiyonla karşılaştırdık. İlerleyen günlerde e, Real Madrid videomuz yüklendiğinde de orada da konuşuruz. Yani şimdi hiçbirini mesela Real Madrid'de karşılaştıramıyorum Umut. İşte Poirier'miş, e, Tavares'miş görünce orada biraz gözümüz korkuyor. Tabii onların da vereceği performansı bilmiyoruz ama şu anda yani isim olarak mesela Real Madrid o konuda biraz daha ağır basıyor.
Anadolu Efes bu sezon kadroyu kurarak o işte riskimizi hala devam ettiriyoruz. Rakipler güçlendi veya taze kanlar yaptı. Sen kadroyu korudun. Bu risk işte buralarda teşkil ediyor. Oyuncular bu transferler etki verirse rakiplerin seni yakalamış olacak. Tepki veremez. Sen aynı sistemi korursan sen yine e, şampiyonluğun en büyük, en doğal adayı olmaya devam edeceksin. Risk buydu. Bakalım sezon içerisinde göreceğiz. Sarper ağzına sağlık.
Senin de ağzına sağlık Umut. Şöyle bir ekleme yapayım. Melli'yi tekrar EuroLeague arenasında görmek ve izlemek çok keyifli olacak.
Evet. İzleyicilerimizin de yorumlarını bekliyoruz. Milano hakkında düşünüyorsunuz? Ee, yine rakiplerimizden birisi olur mu? Bizim önümüzde nasıl engeller teşkil edebilir? Kadro yorumunuzu kesinlikle bekliyoruz. Videoyu beğenip abone olmayı da unutmazsanız çok seviniriz. Herkese iyi günler.